Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün trigonometrik fonksiyonların işaretleriyle konumuza devam edeceğiz. Trigonometrik fonksiyonların işaretlerini incelerken koordinat ekseninden faydalanacağız. Başlığımızı yazalım. Şimdi bir önceki derste hatırlarsanız x eksenini kosinüs ekseni olarak adlandırmıştık. Y eksenini sinüs ekseni olarak adlandırmıştık. Analitik geometriden de şunu biliyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölgelerimiz. Birinci bölgede x pozitif, y pozitiftir. Dolayısıyla birinci bölgede sinüs pozitif, kosinüs pozitiftir. İkinci bölgede sinüs pozitif, kosinüs negatiftir. Üçüncü bölgede sinüs negatif, kosinüs negatiftir. Dördüncü bölgede ise sinüs negatif, kosinüs pozitiftir arkadaşlar. Peki tanjant ve kotanjant fonksiyonlarını nasıl bulacağız? Onu da yine bir önceki dersimizde söylemiştik. Tanjant demek sinüsün kosinüsü oranıydı. Kotanjant ise kosinüsün sinüsü oranıydı. Dolayısıyla tanjant ve kotanjantı bulurken biz bu trigonometrik fonksiyonların birbirine oranlarından faydalanacağız. Yani artının artıya bölümü sin bölü kos'tan tanjantın pozitif olduğunu bulacağız. Kos bölü sinden de kotanjantın pozitif olduğunu bulacağız. Yani birinci bölgede bizim dört trigonometrik fonksiyonumuzun, yani bizim birinci bölgede dört trigonometrik fonksiyonumuzun dördü de pozitif olur arkadaşlar. Peki ikinci bölgede tanjant artı bölü eksiden eksi, kotanjant yine eksi bölü artıdan eksi bulunacak. Üçüncü bölgede tanjant eksi bölü eksiden artı, kotanjant yine eksi bölü eksiden artı bulunacak. Dördüncü bölgede ise tanjant eksi bölü artıdan eksi, kotanjant ise artı bölü eksiden eksi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi trigonometrik fonksiyonların işaretlerini bu şekilde inceliyoruz. Bundan sonra herhangi bir açının trigonometrik değerini inceleyeceğiz. Herhangi bir açının trigonometrik değeri. Trigonometrik değeri diyelim.
Burada da yine koordinat sisteminden faydalanacağız. Bizim kosinüs eksenimiz, sinüs eksenimiz. Ama şunu biliyoruz. Bizim burası sıfır ve üç yüz altmış derecemiz. Sinüsün olduğu yer doksan derecemiz. Burası yüz seksen derece. Şurası ise iki yüz yetmiş derece olarak karşımıza çıkacak. Ben anlatımları yaparken genellikle derece üzerinden anlatacağım. Ama bunların radyan dönüşümlerini de size soru olarak verebilir. Sorularda yine onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi herhangi bir açının trigonometrik değerini bulurken bizim dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunlardan ilki, eğer şimdi biz esas ölçünün bir derece cinsinden sıfır ile üç yüz altmış derece arasında olduğunu biliyoruz. Bize verilen açı sıfır ile üç yüz altmış dışında bir açı olursa öncelik esas ölçüsünü bulacağız. Bunu da bir önceki dersimizde anlatmıştık. Esas ölçü bulunur diyoruz. Esas ölçü bulunduktan sonra yapacağımız en önemli şey şu. Hangi bölgede çalıştığımızı bulacağız. Yani hangi bölgede çalışıyoruz ve bize sorulan trigonometrik fonksiyonun o bölgedeki işareti ne? Bizim için önemli olan şey bu. Hangi bölgede çalışıyoruz? Çalışıyoruz. Ve trigonometrik fonksiyonun, sorulan trigonometrik fonksiyonun işareti ne? Bunu belirleyeceğiz. Daha sonra şunu yapacağız arkadaşlar. sıfır derece, yüz seksen derece ve üç yüz altmış dereceye bağlı yazılan açılarda isim değişmeyecek. Değişmez diyorum. doksan derece ve iki yüz yetmiş dereceye bağlı yazılan açılarda ise isim değişir diyoruz arkadaşlar. İsim değişir diyoruz. Burada da şöyle bir durum var. Mesela bize birinci bölgeden bir açı verdi. Zaten birinci bölgeden verilen açı alfa olarak, yani sıfır ile doksan derece arasında verilecek bize. Bu açıya sıfırdan da ulaşabiliriz, doksandan da ulaşabiliriz. Bunu zaten bir sonraki aşamada bir özelliğimiz var. O da yine bu açıların, yani iki taraftan inceleme sonucu gelen bir özellik olacak. İkinci bölgeden mesela bir açı incelediğimizde buna doksan dereceden veya yüz seksen dereceden yaklaşabiliriz. doksan dereceden yaklaşırsak doksan artı alfa şeklinde göstereceğiz o açıyı. yüz seksenden yaklaşırsak yüz seksen eksi alfa şeklinde göstereceğiz. Üçüncü bölgedeki bir açıya yüz seksen veya iki yüz yetmişten yaklaşacağız. yüz seksenden yaklaşırsak yüz seksen artı alfa, iki yüz yetmişten yaklaşırsak iki yüz yetmiş eksi alfa olarak göstereceğiz yine arkadaşlar. Son olarak dördüncü bölgedeki bir açıya da iki yüz yetmişten veya üç yüz altmıştan yaklaşarak bulacağız. iki yüz yetmişten yaklaşırsak iki yüz yetmiş artı alfa, üç yüz altmıştan yaklaşırsak üç yüz altmış eksi alfa şeklinde göstereceğiz. Bu yöntemi kullanarak otuz altı tane eşitliği kısa yoldan sadece bu özelliklerle çıkarabileceğiz arkadaşlar. Yani onların hepsini ezberlemenize gerek kalmayacak. Şimdi onları inceleyelim. Evet arkadaşlar, otuz altı tane eşitlik var demiştik. Tahtada görüyorsunuz. Bazıları önemli olanları daha doğrusu açıkça yazdım. Ayrıntılı bulacağız bunları. Diğerlerinde sadece sinüslerini yazdım. Diğerlerini de siz bulursunuz. Şimdi ilkini inceleyelim. Sinüs eksi alfa, kosinüs eksi alfa, tanjant eksi alfa ve kotanjant eksi alfa. Buraya da diğer konumuzdaki neyi inceleyeceğimizi tekrar yazdım. Eğer açımız esas ölçünün dışındaysa öncelikle esas ölçü buluyoruz. Sonra sorulan trigonometrik fonksiyonu, önemli burası arkadaşlar. Hani değiştikten sonraki halinin işareti değil. Kimi soruyorsa onun işaretini belirleyeceğiz. Hangi bölgede çalıştığımızı ve işaretini belirleyeceğiz. sıfır, yüz seksen ve üç yüz altmış dereceye bağlı yazıyorsa isim değiştirmeyecek trigonometrik fonksiyon, ama doksan ve iki yüz yetmiş dereceye bağlı yazarsak ismi değişecek trigonometrik fonksiyonumuzun. Şimdi tamamen bu üç şarta uygun bütün otuz altı eşitliğin hepsini bulabilirsiniz arkadaşlar. İlkiyle başlayalım. Şimdi sinüs eksi alfa, kosinüs eksi alfa, tanjant eksi alfa ve kotanjant eksi alfa için. Şimdi eksi alfa dediğimiz şey sıfırdan alfanın çıkmış halidir. Burada sadece küçük bir nüans var arkadaşlar. Sıfır dereceden alfanın çıkmış hali. Şimdi hep şunu yapacağız. Kaçıncı bölgede çalışıyoruz? Sıfır derece biliyorsunuz ki burasıydı. Eksi alfa dediği zaman kaçıncı bölgeye düşecek bu açımız? Dördüncü bölgeye düşecek. Dördüncü bölgede sinüsün işareti lazım bana. Sinüsün işaretini görmüştük. Dördüncü bölgede neydi? Biliyorsunuz ki sinüs ekseni olan şuydu. Yani buradan aldığım bir noktanın karşılığı ne olacak? Negatif olacak. Yani sinüs, sinüs değerinin işareti negatif olacak. Sonra şunu yapıyoruz. sıfır derecede isim değiştiriyor muydu, değiştirmiyor muydu? Değiştirmiyordu. O zaman bu eksi sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Diğerinde kosinüs sıfır eksi alfa diye düzenledik. Yine dedik ki dördüncü bölgede bir açı, dördüncü bölgedeki bir açıda kosinüs değeri şuradan pozitif olacak. sıfır derecede isim değişmiyordu. O yüzden kosinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. E, tanjant sıfır eksi alfa. Tanjant sıfır eksi alfadan da yine dördüncü bölgede tanjantın işaretini inceleyeceğiz. Tanjant neydi? Sin bölü kostu. E, sinin işareti eksi, kosunki artı. Dolayısıyla eksi olacak. Eksi sıfırda isim değiştirmeyecek. Eksi tanjant alfa oldu. Kotanjant sıfır eksi alfayı incelersek yine dördüncü bölgedeki kotanjant işareti artı bölü eksiden eksi, ismi sıfır derece olduğundan değişmeyecek. Eksi kotanjant alfa olarak karşımıza çıkacak. Burada bir özellik biliyorduk. O da şu. Demiştik ki sinüs eksiyi dışarıya verir.
Dışarı verir. Kosinüs eksiyi yutar. Yani dışarıya vermiyor. Böyle bir özdeşlik çıkarmıştık. Kitaplarda bununla karşılaşırsınız. İkincisinde ise doksan eksi alfaları inceleyeceğiz. Şimdi sinüs doksan eksi alfa yine kaçıncı bölgede olduğumuzu bulmamız lazım. doksan burasıydı. doksan dereceden bir alfa açısı çıkardığımız zaman bu birinci bölgede bir açı oluyor. Şimdi birinci bölgede sinüsün işareti, daha doğrusu bütün trigonometrik fonksiyonlar artıydı. Onu zaten biliyoruz. Hemen onları yazabilirsiniz. Artı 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 diye. Sonra sinüs birinci bölgede artı. doksan derecede ismi değişecek. doksan derece ve iki yüz yetmiş dereceye bağlı açılarda isim değiştiriyor. E, ismi değişti. İsmi sinüs kosinüs olarak değiştiriyor. Tanjant kotanjant olarak arasında geçiş yapıyor arkadaşlar. Bunu bilmeniz lazım. Sinüs kosinüse dönüşüyor. Kosinüs alfa olarak karşımıza çıkıyor. Kosinüs sinüse dönüşerek karşımıza çıkıyor. Tanjant kotanjant oluyor. Kotanjantsa tanjant olarak karşımıza çıkıyor. Buradan da bir özellik çıkaracağız. O da şu. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılarda birbirini doksan dereceye tamamlayan açılarda sinüs kosinüse eşit, tanjant kotanjanta eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu da çıkaracağımız diğer özelliğimiz. Birbirini doksan dereceye tamamlıyorsa, yani alfa ile doksan eksi alfa toplandığı zaman doksan derece eşit. O yüzden sinüs doksan eksi alfa kosinüs alfa eşittir diyebiliyoruz doğru. Diğerlerinde sadece sinüs değerlerini bulacağım. Siz yine üç maddemizi kullanarak diğer kosinüs, tanjant ve kotanjant fonksiyonlarını elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sinüs doksan artı alfa. Yine şuraya çizelim. doksan artı alfa, doksan derece burasıydı. Artı alfa dediğimiz zaman ikinci bölgede bir açı olur. İkinci bölgede sinüsün işareti pozitiftir. doksan dereceye bağlı yazılan açılarda ise ismi değişecek. Sinüs, kosinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Kosinüs, tanjant ve kotanjantı siz benzer şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğerlerini inceleyelim. Burada sinüs yüz seksen eksi alfayı kaçıncı bölgede olduğunu bulalım. yüz seksen derece şurası. Art, eksi alfa dediğinden dolayı yüz seksenden geriye doğru geleceğiz. Yani ikinci bölgede bir açı. İkinci bölgede sinüsün işareti yine pozitiftir. yüz seksende isim değiştirmeyecek. Dolayısıyla sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak.
Sinüs yüz seksen artı alfada ise yine çiziyorsunuz. Kaçıncı bölgede çalışıyoruz? Bize sorulan trigonometrik fonksiyonun işareti ne? yüz seksen artı alfa, yüz seksen burası. Artı alfa dediğimiz zaman üçüncü bölgeye geçeceğiz. Üçüncü bölgede sinüsün işareti negatif. yüz seksende yine ismi değişmeyecek sinüs fonksiyonunun. Dolayısıyla sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Sinüs yüz seksen artı alfa eksi sinüs alfa eşitmiş. Şimdi sinüs iki yüz yetmiş eksi alfadaysa yine diyoruz ki iki yüz yetmiş derecemiz burada. Eksi dediğinden dolayı saat yönünde hareket edip yine üçüncü bölgeye düşüyoruz. üçüncü bölgede sinüsün işareti eksiydi. iki yüz yetmişte isim değiştirecek, kosinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Sinüs iki yüz yetmiş artı alfadaysa yine inceliyoruz. iki yüz yetmişimiz burada. Artı alfa dediğinden saat yönünün tersinde hareket ettik. Dördüncü bölgeye düşüyor bu iki yüz yetmiş artı alfa açısı. Dördüncü bölgede sinüsün işareti yine negatif olacak. iki yüz yetmişte isim değiştireceğinden dolayı kosinüs alfa olacak. üç yüz altmış eksi alfada çiziyoruz yine. üç yüz altmış biliyorsunuz ki burasıydı. Eksi alfa dediğimden saat yönünde hareket ettim. Yine dördüncü bölgeye düştü bu açı. Dördüncü bölgede sinüsün işaretine bakıyorsunuz. Eksi üç yüz altmışta isim değiştirmiyor bu sefer. Eksi sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Son olarak üç yüz altmış artı alfa, zaten esas periyodumuz bizim üç yüz altmış derecede bir olduğundan dolayı bu üç yüz altmışı doğrudan silip sinüs alfaya eşit de diyebilirsiniz. Ama yine inceleyelim. üç yüz altmış derece burası, artı alfa dediğimden saatin tersi yönünde hareket edeceğim. Birinci bölgeye düşecek bu açı. Birinci bölgede sinüsün işareti pozitifti. üç yüz altmışta isim değiştirmeyeceğinden dolayı yine artı sinüs alfa olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bununla ilgili sorularımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, sorularımızı inceleyelim. İlk sorumuz sinüs bin beş yüz yirmi derece ve kosinüs eksi otuz üç pi bölü dört radyanın işaretlerini belirleyin diyor. Şimdi bin beş yüz yirmi derecenin işaretini belirlemem için önce esas ölçüsünü bulmam lazım. Esas ölçüsünü nasıl buluyorduk? Büyük derecelerde, pozitif derecelerde üç yüz altmışa bölüyorduk. Kalan bizim esas ölçümüzdü. dört kere var. bin dört yüz kırk derece yapacağım. seksen derece olarak esas ölçüyü bulacağız. Yani bana sinüs seksen derecenin işaretini soruyor. seksen derece kaçıncı bölgede arkadaşlar? Birinci bölgede. sıfır ile doksan derece arasında. E, birinci bölgede olduğundan işareti pozitif gelecek. Sinüs seksen. Kosinüs eksi otuz üç pi bölü dördün esas ölçüsünü bulacağız önce. Eksi otuz üç pi bölü dördün esas ölçüsü bulunurken demiştik ki öncelikle bunu pozitif kabul edeceğiz. otuz üç pi bölü dörtmüş gibi. Sonra bunun esas ölçü adayını bulacağız. Yani otuz üç pi bölü dörtte iki pi'ler arıyoruz. Paydası birdi bunun. dört ile genişlettiğimizde sekiz pi bölü dört çıkıyordu. Yani otuz üç pi'nin içinde kaç tane sekiz pi olduğunu bulacağız. otuz üç pi'de kaç tane sekiz pi olduğunu bulalım. Bunda da dört kere var. otuz iki pi kalan pi. Ama unutmuyorduk. Paydadaki dördü en son altına yerleştireceğiz. Yani pi bölü dört esas ölçü adayımız bizim. Esas ölçümüz en son üçüncü aşama olan iki pi'den pi bölü dördün çıkmış haliydi. Yani yedi pi bölü dört gelecek. Şimdi yedi pi bölü dört dediğimiz ifade kaç dereceye tekabül ediyor onu bulalım. yedi pi bölü dört pi yüz seksen dereceydi. dörde böldüğümüzde kırk beş derece yapar. yedi çarpı kırk beş derece üç yüz otuz beş derece olması lazım. yedi pi bölü dört. Şimdi pi yüz seksen dereceydi. yüz seksen bölü dörtten kırk beş bulduk. yedi çarpı kırk beşten üç yüz on beş derece olarak buluruz. Yani bana kosinüs üç yüz on beşin işaretini soruyor. üç yüz on beş kaçıncı bölgededir arkadaşlar? Dördüncü bölgede bir derece. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti ise pozitiftir. Yani sinüs de pozitif geldi, kosinüs de pozitif olarak geldi. İkinci sorumuz sinüs iki yüz yirmi K'ya eşit ise kosinüs üç yüz onun K türünden eşitini bulunuz demiş. Şimdi önce sinüs iki yüz yirmide bir düzenleme yapalım. Sinüs iki yüz yirmiyi yüz seksen artı kırk şeklinde yazabiliriz. Sinüs yüz seksen artı kırk şeklinde yazabiliriz. Şimdi yüz seksen artı kırk yani sinüs iki yüz yirminin önce kaçıncı bölgede olduğunu bulalım. yüz seksen artı kırk kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede sinüsün işareti neydi? Negatifti. yüz seksende sinüs işaret değiştirmiyor. Daha doğrusu isim değiştirmiyor. İsim değiştirmediğinden dolayı eksi sinüs kırk olarak karşımıza çıkacak. Eksi sinüs kırk kime eşitmiş? K'ya. Buradan sinüs kırk eksi K olarak bulunacak. Şimdi kosinüs üç yüz on dediğimiz ifade. Bunu da kosinüs iki yüz yetmiş artı kırk diye yazalım. iki yüz yetmiş artı kırk olarak yazarsak kaçıncı bölgededir üç yüz on? Dördüncü bölgede bir ifade. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti pozitiftir. iki yüz yetmişe bağlı yazdığım için ismi değişecek. Sinüs kırk olarak çıkacak. Yani kosinüs üç yüz on artı sinüs kırka eşitmiş. E ben sinüs kırkı da zaten eksi k olarak bulmuştum. Bu yüzden sorumuzun cevabı eksi k olarak gelecek arkadaşlar. Bir diğer sorumuz.
Kosinüs on yedi pi bölü iki artı alfa, sinüs eksi on bir pi artı alfa bölü kosinüs alfa eksi dokuz pi bölü iki ifadesinin değerini sormuş. Şimdi bunda işlem yapmadan önce şunları halletmemiz gerekiyor. on yedi pi bölü ikinin esas ölçüsünü bulmamız lazım. Şimdi on yedi pi bölü ikinin hızlıca bulalım. İçinde iki pi'lere bakıyorduk. Paydanın iki katı da diyebilirsiniz. Yani dört pi bölü iki dedik. on yedi pi'yi dört pi'ye böldüğümüzde dört kere var. Kalan pi, yani pi bölü iki kalacak. Paydadaki ikiyi en son koymayı unutmuyoruz. Pozitif bir açı olduğundan doğrudan esas ölçüm pi bölü iki. Yani ilk ifade şu. Kosinüs pi bölü iki artı alfayı soruyor. Artı eksi on bir pi, onun da esas ölçüsünü bulmam lazım. Eksi on bir pi'nin esas ölçüsünü bulurken yine hızlı bir şekilde bulalım. Negatif bir açı. Önce pozitif kabul ediyoruz. on bir pi, iki pi'ye bölüyoruz. Kalan pi. En son iki pi'den tekrar çıkaracağız. Yani bunun esas ölçüsü pi olarak karşımıza çıkacak. Yani burada da sinüs pi artı alfa olacak. Bölü eksi dokuz pi bölü ikinin de esas ölçüsünü bulmam lazım. Eksi dokuz pi bölü iki. Negatif bir radyan. Önce pozitif kabul ettik. dokuz pi bölü iki. Paydanın iki katına böldüm yukarıyı. dörde böldüğüm zaman iki kere var sekiz, kalan pi bölü iki. En son iki pi'den pi bölü ikiyi çıkarıyorum. Unutmuyorum. üç pi bölü iki de bunun esas ölçüsü geldi. Dolayısıyla kosinüs alfa artı üç pi bölü iki dedik. Neden artı dedik hocam? Niye eksiydi artıya döndü? Çünkü biz eksi dokuz pi bölü ikinin esas ölçüsünü bulduk. Artı üç pi bölü iki olarak. Şimdi pi bölü iki dediğimiz ifade doksan derece. Kosinüs doksan artı alfa kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Artık kafanızdan yapabilirsiniz. O koordinat sistemi her zaman aklınızda çizilmiş halde bulunacak arkadaşlar. doksan artı alfa ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksiydi. doksanda isim değiştirecek. Eksi sinüs alfa oldu. Kosinüs pi bölü iki artı alfa ifadesi. Sinüs pi artı alfayı inceleyeceğimiz zaman yüz seksen artı alfa kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Sinüsün işareti eksi, sorulan trigonometrik fonksiyonun işaretine bakıyorsunuz. İsim değişti değişmedikten sonra değil, unutmayın. Sinüs pi artı alfa inceliyoruz yine üçüncü bölgede dedik. Sinüsün işareti eksi pi, yani yüz seksende isim değiştirmeyecek. Yine sinüs olarak kalacak. Eksi sinüs alfaymış bu da. Geldik buraya. üç pi bölü iki dediğimiz ifade iki yüz yetmiş derece. iki yüz yetmiş artı alfayı soruyor. Kaçıncı bölgede olacak? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı olacak.
iki yüz yetmişe bağlı yazıldığından dolayı açı isim değiştirecek. Sinüs alfa olacak. Buradan da eksi iki tane sinüs alfa bölü sinüs alfadan cevabımız eksi iki olarak çıkacak arkadaşlar. Son sorumuz diyor ki alfa doksan ile yüz seksen arasında olmak üzere. Yani kaçıncı bölgede çalışıyoruz biz? doksan ile yüz sekseni incelersek biz ikinci bölgede çalışıyoruz arkadaşlar. İkinci bölgede bir açıymış alfa. Bana diyor ki sinüs alfa üç bölü beş. Daha önce söylemiştik. Sinüs dediğimiz ifade dik üçgende alfayı buraya koyarsak karşı bölü hipotenüstü. E, üçe beş olduğundan dolayı bu kenarı da Pisagor'dan rahatlıkla dört olarak bulabiliriz. Zaten özel üçgenlerden de biliyorsunuzdur. Şimdi bana sorduğu ifade ise tan kare alfa artı kosinüs alfa. Burada kaçıncı bölgede çalıştığımız çok önemli. İşaretlere dikkat etmeniz gerekiyor. Tanjant dediğimiz ifade üç bölü dört. Onu biliyoruz. Üçgenden üç bölü dört. Ama ikinci bölgede tanjantın işareti neydi? Eksi. O yüzden aslında tanjant alfa eksi üç bölü dörde eşit. Ha, burada kare almış. Onun için eksiği unutsanız dahi belki sıkıntı çıkarmayabilir ama başka tarz sorularda karşınıza problem olarak gelir arkadaşlar. Kosinüs alfayı inceleyelim. Kosinüs alfa dediğimiz dört bölü beş üçgenden. Yine ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi olduğundan eksi dört bölü beş olarak alacağız. Bundan sonra işlem dört işleme döndü. dokuz bölü on altı eksi dört bölü beş yapacağız. beş ile burayı genişlettik. on altı ile burayı genişlettik. dokuz kere beş kırk beş eksi altmış dört bölü seksen. Buradan da cevabımız eksi on dokuz bölü seksen olarak çıkar arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Diğer derste görüşmek üzere.